Basınç birim yüzeye dik etki eden kuvvettir. Basınç ile ilgili ifadeler aşağıdaki kutucuklara yazılmıştır. Buna göre yanlış olan ifade çıkarılırsa şeklin son durumu aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Birinci kutucuğu okuyalım. Varlıklar ağırlıkları nedeniyle bulundukları zeminlere kuvvet uygular. Doğru bir ifade arkadaşlar. Ağırlık kuvvete neden olur. Yüzey alanı azaldıkça basınç artar. Basınç kuvvet bölü yüzey alanından bulunuyordu. Yüzey alanıyla basınç ters orantılı. Yüzey alanı azalırsa basınç artar. Doğru bir ifade. Basınç kuvvetle ters orantılıdır. Basınçla kuvvet doğru orantılıdır. Kuvvet artarsa basınç da artar. Buna göre üçüncü kutucuktaki ifade yanlış. Basıncın bilimsel birimi Pascal'dır. Evet arkadaşlar, basıncın birimi Pascal'dır. Buna göre son şeklimiz C seçeneğindeki gibi olur. Aşağıdaki resimlerden hangisi yüzey alanı büyütülürse zemine uygulanan basınç azalır bilgisine örnek olarak verilemez? Arkadaşlar yüzey alanı ile basınç ters orantılıdır. Yüzey alanı büyütülürse basınç azalır. Buna göre A seçeneğinde bıçağın arkadaşlar yüzey alanı azaltılarak basıncı artırılmıştır. Yani yukarıdaki ifadeye göre tam tersi durum söz konusu. Cevabımız A'dır. B seçeneğinde trenlerin teker sayısı artırılarak yüzey alanı artırılmış ve basınç azaltılmıştır. C seçeneğinde yüzey alanı artırılarak basınç azaltılmıştır. D seçeneğinde yine tekerleklerin yüzey alanı artırılarak basınç azaltılmıştır. Cevabımız A seçeneğidir. Aşağıda özdeş küplerle oluşturulan şekillerden hangisinin zemine yaptığı basınç en fazladır? Katı cisimlerin zemine yaptığı basınç P harfiyle gösterirsek ağırlığının yüzeye temas eden alanla oranıyla bulunur. Buna göre seçeneklere baktığımızda hepsinde de arkadaşlar beşer tane özdeş küplerden var. Dolayısıyla beş küpün ağırlığı hep aynıdır. Ağırlık dört cevapta da aynı. O zaman yüzey alanlarına bakıyorum. Hangisinde yüzeye temas eden alan en azsa orada basınç en fazladır. Yüzeye temas eden alanlar A seçeneğinde bir yüzey temas ediyor. B seçeneğinde iki, C seçeneğinde üç yüzey temas ediyor. D seçeneğinde yine üç yüzey temas ediyor. Buna göre yüzeye temas eden alan A'da en az olduğu için basınç en fazladır. Cevabımız A seçeneğidir. Mustafa'nın farklı konumlarındaki hareketleri aşağıdaki gibidir. Buna göre Mustafa'nın bu konumlarda zemine uyguladığı basınçlar arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine verilmiştir?
Arkadaşlar katı cisimlerin yere yaptığı basınç ağırlığı bölü yüzeye temas eden alanından düşünülür. Burada basıncı yapan Mustafa'nın ağırlığı üç durumda da aynı. O zaman yüzeye temas eden alanına bakacağız. Hangisinde yüzeye temas eden alan en azsa orada basınç en fazladır. Yüzey alanıyla basınç ters orantılı. Buna göre yüzeye temas eden alan ikinci durumda bir ayağı sadece. Dolayısıyla en az ikinci durumda. Bu yüzden basınç en fazla ikinci durumdadır. Daha sonra yüzeye temas eden alan üçüncü durumda. Birinci durumda ise yüzeye temas eden alan çok fazla. Dolayısıyla basınç en az olur. Yüzeye temas eden alanla basınç ters orantılı. Buna göre iki büyük, üç büyük, bir cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki dikdörtgenler prizması birinci şekildeki konumdan ikinci şekildeki konuma getiriliyor. Buna göre cismin zemine yaptığı basınç değişimi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Katı cisimlerin basıncı ağırlığı bölü yüzeye temas eden alandan düşünülür. Buna göre dikdörtgenler prizması birinci durumdan ikinci duruma getirildiğinde ağırlığı değişmez. O zaman temas eden yüzey alanına bakacağız. Yüzey alanıyla basınç ters orantılı. Buna göre birinci durumda yüzey alanı buradaki dikdörtgenin alanıdır. Bu alanda dört çarpı ondan kırk yapar. İkinci yüzeyde ise buradaki dikdörtgenin alanıdır. Bu alansa boyutlar iki ile on olduğu için iki çarpı ondan yirmi santimetre kare yapar. Görüldüğü gibi arkadaşlar yüzey alanı kırk iken yirmiye düşüyor. Yani yarısına düşüyor. Yüzey alanı yarıya inerse basınç ters orantılı olduğu için iki katına çıkar. Cevabımız B seçeneğidir. Yandaki yirmi Newton'luk K cisminin yere yaptığı basınç iki P kadardır. Buna göre K cisimleriyle oluşturulan aşağıdaki durumlardan hangisinde yere yapılan basınç dört P olur? Basıncın iki P iken dört P'ye çıkmasını istiyoruz. Yani iki katına çıkmasını istiyoruz. Bunu yapabilmek için arkadaşlar katılarda basıncı hatırlayalım. Ağırlık bölü yüzeye temas eden alandı. Basıncı iki katına çıkarmak istiyorsak ya ağırlığı iki katına çıkarmalıyız yüzey alanı değişmeden ya da yüzey alanını yarı indirmeliyiz ağırlığı değiştirmeden. Buna göre arkadaşlar baktığımızda A seçeneğinde yüzey alanı değişmiş, iki S olmuş, ağırlık da iki katına çıkmış. Dolayısıyla basınç burada yine iki P'ye kadar olur. Hem ağırlık hem de yüzey alanı iki katına çıktığı için. B seçeneğinde de aynı durum söz konusu. Yüzey alanı iki S olmuş, ağırlık da iki katına çıkmış. Dolayısıyla basınç yine iki P olur. C seçeneğine baktığımızda yüzey alanı S iken yine S. Yüzey alanı değişmeden ağırlık iki tane küpün ağırlığı iki katına çıkmış.
Ağırlık iki katına çıktığı için basınç da iki katına çıkar. Cevabımız C seçeneğidir. Burada basınç dört P olur. iki P'nin iki katı. D seçeneğinde ise arkadaşlar cisim ters çevrilmiş. Yüzeye temas eden alan iki S olmuş. Yani alan iki katına çıkarılmış fakat ağırlık değiştirilmemiş. Ağırlık değişmeden alan iki katına çıkarsa basınç yarıya iner. Başlangıçta iki P iken şimdi basınç P olur. Cevabımız C seçeneğidir. Geometrik cisimler üzerinde aşağıdaki işlemler yapılıyor. Buna göre yapılan işlemler sonucunda cisimlerin basınç değişimleri aşağıdakilerden hangisindeki gibi olur? Arkadaşlar basınç ağırlık bölü yüzeye temas eden alandan düşünülürse cisimler farklı konumlara getirildiğinde ağırlığı değişmez. Fakat yüzeye temas eden alanı değişiyor. Yüzeye temas eden alan azalırsa basınç ters orantılı olduğu için artar. Ya da tam tersi durum, yüzeye temas eden alan artarsa basınç azalır. Buna göre birinci durumda yüzeye temas eden alan görüldüğü gibi azalıyor. Temas eden alan azaldığı için basınç yıldızda artar. Karede ise yüzeye temas eden alan artıyor. Dolayısıyla basınç ters orantılı olduğu için azalır. Kürede ise arkadaşlar yüzeye temas eden alan bir nokta kadar ve iki durumda da aynı. Dolayısıyla basınç değişmez. Buna göre artar, azalır, değişmez. Cevabımız D seçeneğidir. Çöllere uyum sağlayan deve ile ilgili aşağıdaki özellikler verilmiştir. Buna göre devenin hangi özelliği basınç ile ilgilidir? bir. Hörgüçlerinde bol miktarda yağ depo eder. Hörgüçlerinde bol miktarda yağ depo etmesi arkadaşlar, çöllerde uzun süre aç ve susuz kalmadan yaşamını devam ettirmesini sağlar. Basınçla ilgili bir durum değildir. iki. Ayak tabanları geniştir. Basınç ağırlık bölü yüzeye temas eden alandı. Ayak tabanları geniş olunca devenin yüzeye temas eden alanı artar ve basıncı azalır. Bu yüzden çöllerde kumlara batmadan rahatça yürüyebilir. Bu durum basınçla ilgilidir. üç. Kulakları uzun kıllarla kaplıdır. Arkadaşlar kulağına toz kaçması bu şekilde engellenir. Basınçla ilgili değil. dört. Göz kapaklarındaki kiprikleri uzundur. Göz kapaklarındaki kiprikleri uzun olunca gözüne toz kaçması engellenir. Basınçla ilgili bir durum değildir. Buna göre ikinci olay basınçla ilgili. Cevabımız B seçeneğidir. Bir belediyede park ve bahçeleri sulamak için kullanılan kamyonun yollara verdiği zararı en aza indirebilmek için önlemler almaya karar vermiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi belediyenin alacağı kararlardan biri olamaz? A. Kamyondaki dingilde bulunan K tekerleklerinin de yere değmesi sağlanacaktır. Arkadaşlar, yollara verdiği zararın nedeni kamyonun yere yaptığı basınçtır. O zaman zararını azaltmak için basıncı azaltmalıyız. Basınç azaltılmalı.
Basınç nasıl azaltılır? Basınç ağırlık bölü yüzeye temas eden alandan düşünülürse, kamyonun ağırlığı azaltılırsa ya da yüzeye temas eden alanı artırılırsa basıncı azalır. Buna göre tekerlek arkadaşlar K tekerleği de yere değerse yüzeye temas eden alan artar. Bu yüzden basınç azalır. B. Su tankeri tam doldurulmadan daha az su taşınarak sulama işlemi yapılacaktır. Bu durumda ağırlık azaltılır ve basınç azaltılır, zarar azaltılır. C. Su tankeri tekerlek sayısı aynı fakat ağırlığı daha az olan başka bir kamyonun kasasına yüklenerek sulama yapılacaktır. Yine arkadaşlar ağırlık azaltıldığı için basınç azaltılır, zararı azaltılır. D. Kamyonda daha ince tekerlekler kullanılmaya başlanacaktır. Kamyonda daha ince tekerlek kullanılırsa yüzeye temas eden alan azalır. Yüzeye temas eden alan azalırsa basınç ters orantılı olduğu için artar. Bu durumda kamyonun yollara verdiği zarar da artar. Cevabımız D seçeneğidir.